Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün evet.
Bugün yirmi tane kart açıyoruz.
Evet.
Kardeşimle beraber. Şimdi birincisiyle başlıyoruz. Bak. Böyle Alpa. Alpa'dan açtık. Şöyle iki tane şey geldi. Kaan sen de aç. Bunlar böyle yırtıyorsun. Tamam. Sonra öbür pakete geçelim.
Bakın.
Tamam. Bunda da var. Şöyle yırtıyorum. Çok güzel. Burada da kartlar var. Bunu da keselim. Hı. Böyle. Bundan sonra bunu açalım. Bunda da bunlar çıktı. Şöyle. Kaan'ınkinde ne çıktı? Dur. Keselim. Kaan'ınkinde de şunlar çıktı. Bunu da açalım. Bunda bunlar çıktı. Öbür pakete geçelim.
Bunlar çıktı bu sefer.
Her her paketten iki iki tane kart çıkıyor. Her paketten. Bunda da var. Çok güzel. Bunu da açtık. Hmm. Bunda bunlar çıktı.
Bana da bunlar çıktı.
Çok güzel. Tamam.
Gördünüz mü? Burada Cristiano Ronaldo vardı. Burada şey var.
Tamam. Bunu da açalım. Bu da şöyle. Birisi Türk. Heh, öyle. Bunu da açalım.
Çok. Bunlar çıktı. Sana ne çıktı? Ona da bunlar çıktı. Tamam. Ben koyarım. Bunda da bunlar çıktı. Tamam. Kanada ne çıktı?
Oo.
Bunlar. Göster. Tamam. Geriye iki paketimiz kaldı. Bunu da açalım. <laughs> Kameraya geldi. Kanada tam bunlardan çıktı Kanada. Bende. Bende de bunlardan. İki tane. Son paket.
Bana bunlar çıktı arkadaşlar.
Tamam. Bunlar. Musa son. Son. En sonunda da bunlar çıktı.
Ve
Video burada bitiyor arkadaşlar.
diyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bye bye.
Ve dur. Ve de like atmayı da unutmayın. Ve bay bay.
Bye bye.